Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Siristat nokta com. Bozkır'ın sesi.
Mustafa dayım Bozkır'ın hem kışını hem yazını her saat görsün diye bir tablo hazırlattırdım. Buyurun.
Suna Hanım da gelsin. Suna Hanım da.
Suna Hanım.
Mahmut'u da çağırın. Mahmut'u. Nerede Mahmut?
Yazı.
Çok güzel iki resim. Birisi yazı gösteriyor, birisi kışı gösteriyor Bozkır için. Bizim evde de yaz köşesi var, kış köşesi var. Şimdilik hanım yaz köşesinde kalıyor, ben de kış köşesinde kalıyorum. Ona göre bunlar taksim ederiz orada.
Ne geçiyoruz, buyursunlar.
Evet, Yavuz Donat Bey'i alalım. Şeyhül Muharrir Yavuz Donat Bey. Yavuz Donat Bey, çocuk sevmeyi bırak da Yavuz Bey.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Basından dolayı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurunuz.
Bir şey olmadı değil mi senin?
Yok, rahatım. Düşüyorum. Gidiyordum az daha.
Merhabalar.
Çok memnun oldum. Hoş geldiniz. Çok memnun olduk efendim.
Çikolata.
Hoş geldiniz. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Allah hayırlı etsin.
Peki. Teşekkür ederim.
Çok
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz ise bu binanın yapımında bir fiil olmaz.
Bina yaptırsın. Yok yok, bunun işi öyle de sonrakisi için dediler. Fakülte içinde bir bina talepleri var. İmkanın yeterse biz de katkı verelim.
Sen buranın mütevelli heyetindesin.
Vallahi çok güzel oldu.
Konuşursun.
Hocam kırma bizi, Bozkırlar kırma hocam.
Çok güzel.
Efendim?
Bozkırlar kırma hocam.
Nasılsınız efendim?
Bozkır'ın geleceği dışarıdan insan gelmesine bağlı hocam.
Hoş bulduk efendim.
Bozkır'ın geleceği
Mustafa abi, Cemil Bey'den falan talep edelim, bir bina yapsınlar buraya.
Evet.
ne, hayır, ne
Fakülte.
Hocam,
tabii.
Dört yıllık fakülte Fakülte yaptıralım.
hocam nüfus, Bozkır'da nüfusun artmasını
Dört yıllık fakülte.
Durun, hepiniz birer birer konuşursanız
ticaret, hocam Bozkır'da nüfusun artmasını e, ve ticaretin artmasını istiyoruz hocam. Onun için de öğrencinin veyahut da kamu e, memurlarının daha çok gelmesini istiyoruz.
öğrencinin buraya girmesi lazım.
Evet, daha çok öğrenci istiyoruz hocam.
Öğrenci
Şu hocam,
Dört yıllık fakülte.
ne yapacak burada?
Fakülteyiz fakülte.
hocam bir bacasız bir sanayi olarak bize ticaretimizi genişletmemize yardımcı olacak hocam.
Dur yavrucuğum, daha fazla talebe gelmez, girince nerede okuyacak bunlar?
Evet. İşte önce fakülte sizden istiyoruz
Fakülte istiyoruz. Fakülte istiyoruz.
Önce bina.
bir binayı.
Ama kanunlar, nizamlar o kadar karışık ki Türkiye'de fakülte açmak için YÖK'ün müsaadesi lazım. YÖK'ten bir gelip bir, bir, birisinin parmağını koyup kolunu tutmanız lazım.
Hocam en azından üç dört bölüm istiyoruz o zaman hocam. üç dört dört dört
Cemil Bey, Cemil Bey'den ricacı olacağız Mustafa. Ben, ben yazdım.
Cemil Bey'le de oluruz da
Tamam arkadaşım, yazdım, takip edeceğiz inşallah.
Hocam dört dört bin nüfuslu Ak- Akören'in bile sekiz bölüm var.
Cemil Bey'in hepinize birer selam var. Şimdi bugün Mekke, Mekke'den döndü ve akşama Cumhurbaşkanımızın köşkünde bulunmak için işte koşuşturuyordu, gelemedi bize buraya.
Ondan şey de talep ederiz.
Aa merhaba Lokman, nasılsın ya? Maşallah ama sen boyun hala uzuyor mu senin boyun?
Abi Bozkır'ın ekmeğini yiyen, suyunu içen uzar yani.
Hadi bakalım.
Çocuklar sulak yer, sulak.
Hadi. Niye geç geldin bugün buraya? Burada mıydın hep
Ya haber vermediler ki. Ben duydum, koşa koşa geldim.
Sabah ben şuraya dayanmam lazım. Şuraya dayanmam lazım.
Suna Hanım, siz bana tutunsanız.
Öyle mi?
Bana tutun.
Ama hocam?
Ben tutayım. Tamam.
Ben o zaman tutacağını Dışarıda ben çok kötü düşmüşüm.
Aşağıda büyük büyük merdivende
Yani iyi diyelim de biraz sakinleştim, ayakları şişiyor.
bir şey yok.
Abi kesinlikle.
Bizim şeyler nerede? Onlar sizinle oluyor. İbrahim. İbrahim ne
Hoş geldiniz.
Ne diyor? Başlayalım mı? Niye Mustafa Hoca niye? Şey mi? Diğer hanımefendiler nerede?
Gelecekler efendim.
Peki. Hadi buyurun hocam, geciktik.
Hadi buyurun bakayım siz. Misafirler gelsin. Sen bir söz söylemişsin. Demişsin ki menzil belli olunca yol kısa olur.
Tabii
Başka bir şey olur. Öyle mi?
Şöyle geç hocam.
Hadi bakalım siz buyurun.